Sevgili seyircilerimiz, Simav'da 30 yılı aşkın bir süredir bıçkı bileyerek ailesini geçindiren Adil Ülken, mesleğinin yok olma tehlikesi yaşadığını söyledi. Bir zamanların en gözde meslekleri arasında yer alan bıçkı bileme sanatına yeni neslin hiç ilgi duymadığından yakınan iki çocuk babası Ülken, buna bir de 4+4+4 eğitim sisteminin eklenmesiyle mesleğini geleceğe taşıyacak çırak bulamadıklarını bildirdi.
Mehmet abi, bu da pılan eşyaları bileme makinesi.
Da bulunan Ahmet Bursa, Türker Sakarya ve efendim şimdi sırada Gülşen Kutlu var, bir Rize türküsü.
Abi. Her yerde bulunmaz. Ormandan gelen tomrukları ilk defa kesim için makineye takılan yüzük ezme çap makinesi. Tomruk küçük hallere geldikten sonra markül veya 80'li bıçkı dediğimiz makinelere takılan sağ sol çap verilen makineyi bilen Bışkıyı bilen makinemizdir. Ancak 60'lık, 70'lik, 80'lik makineleri bilemek, bışkıları bilemek için yapılan makinemizdir. Kopan bışkılarımızı hurdaya çevirmektense, atmaktansa iki ucunu gönyeli kesip kaynak yapıp tekrar mamul hale getiren kaynak makinemiz. Rabıta ve genelde kapı yapım, kasa yapımlarında kullanılan elmas dairelerin körelmemesini, elmas daire imalatında kullanılan yuvarlak testerelerimizin bileme makinesi.
Sevgili seyirciler, ben teşekkür ederim.
%80 marangozlarımızın kullanmış olduğu tahta ağartmak için kullanılan makinenin bıçaklarını bileme makinesi.
Değerli Savaş'ın minnettar Evet.
Bir 30 kusur seneden beri bu işi yapmaktayım. Fakat Simav'da iki kişi olduğumuza rağmen dışarıdan gelen Emet, Hisarcık, Demirci, Balıkesir, Salihli, Selendi, buralardan gelen ustalara hizmet vermekteyiz. Ama Simav'da daha önce, bundan 4 sene 5 sene önce 118 tane kereste fabrikası bulunmasına rağmen bugün ancak 6 ve 7 tane kereste fabrikamız vardır. 30-40 tane marangozumuz bulunduğu halde bugün 7-8 tane marangozumuz bulunmaktayız. Yüreğimiz yakan bir olay varsa arkamıza kendi oğlumuz dahi olmuş olsa eğitim sisteminin yanlışından dolayı çırak bulamamaktayız. Atıyorum 7 yaşında bir çocuk okula gider. 4 artı 4 artı 4 artı sistem eder 19. 19 yaşında çocuk üniversite kazanamadığı zaman ne benim işime gelir ne sanayideki işlere gelir. Ne yapar? Ya garsonluk yapar ya ocakçılık yapar. Kendi oğlumuz da olmuş olsa okuldan alıp iş yerimize koyamamaktayız. Sadece bizde değil, kaportacı, boyacı, sanayici ve bizler çıraklık konusunda sıkıntı çekmekteyiz. Sanayi esnafının Türkiye'nin gerçeği bu. Buna Milli Eğitim Bakanlığı veya Çalışma Bakanlığı'nın bir önlem alması gerekir. 10 sene sonra Simav ve Türkiye'de bu konularda çırak bulmakta zorlanacağız. Türkiye'nin 10 sene geri gittiğini 5 sene sonra göreceğiz. Şimdi bu konularda biz öldüğümüz zaman bu konu sistemde açıklığı devam edecek herhangi bir çırağımız olmadığı için bizden beraber sırlarımız mezara gömülmeyle karşı karşıya. Kurmuş olduğumuz teşkilatı yönetebilecek ne oğlumuz, ne torunumuz, ne de çıraklarımız vardır. Yüreğimiz buna yanar. Gördüğünüz gibi koca tesisimizde ne çırağımız var, ne oğlumuz var, ne kızımız var, ne atıyorum kayınbiraderimiz olduğu hesabıyla yalnız mücadele vermekteyiz. Lojistik sanatlar bu saatten sonra ve bundan sonra kaybolmadan karşı karşıya. Eğitim düzeninin yanlışlığıyla gelecek gençlerimiz ancak 19 yaşından sonra ya kahveci garsonu ya arabacı boyacısı veya lokantacı veya mısır satmadan karşı karşıya. 19 yaşına gelmiş bir delikanlıyı sanat öğretmek zor olduğu için kendimizden doğmuş olsa bu sanata eğilen yok.